E çatıya atla.
Lan abi gelsenize hızlıca buraları alalım.
Geç
Hepiniz aynı yerdesiniz ya.
Adamları görüyorum şu an.
Ya bir git Allah'ını seversen.
Arkayı lootluyorlar.
Kar var burada diyeceğim de siz bulmuşsunuz.
Amına koyayım burada.
Bana biri bir ağır şarjör versin. Bulsun. Allah. Can gitmedi. Beşinci kattan atladım.
Burada bir sürü yelek var.
Dikey somaş var bu binada.
İlk yardım isteyen var mı?
Bende üç tane var. Drop'u nereye attı Yarkın? Drop'a mı gidiyorsun?
Ha.
Bulabildin mi?
Vallahi biraz riskli bir yerde ama.
Abi ilk yardım var burada iki tane. İsteyen varsa alsın. Aydın abi al abi.
Altı ne?
Aydın abi attım bak bunu.
Ha.
İlk yardım var abi içeride de iki tane.
Yok. Uzatılmış hızlı çekim var. İstiyor.
Abi
Gel buraya. Arif bana bak, al şunu.
hızlı çekim ver abi.
Aa burada.
Bana yanak bulun be.
Gerçi bende de varmış hızlı çekim.
üç x var.
Burada da var.
Alt tutamamıştır inşallah.
Ali ilk yardım dolu al oğlum.
Dört tane var, bir de sıfıyan var.
Oğlum öbür evde iki tane var bak al onları.
Safe'te miyiz lan? Adam görek lan, adam bulam.
Ha, sağda abi adamlar. Bak gör, ben gördüm sık. E, loot'unu yap, loot'unu yap.
Pompalı çıktı ya balımı. Pompalı isteyen var mı D B S?
Oyna oğlum bu haritada oyna.
Al oyna oğlum.
Gelin buraya.
M dört oynayacağım ben. Fulllemişim M dördü, bırakır mıyım? Çanta üç bıraktım. Çanta yelek iki bıraktım. Kask iki bıraktım.
Nerede gördün adamı?
Tepede yüz doksan.
Hatta
Kim vurdu lan onu?
Ben vurdum. Kim vuracak?
Helal olsun valla.
öyledir. Kesin öyledir.
Galiba. Emin değilim. Şurada da adam var.
Ben vurdum amına koyayım adamları.
Önüne düşüyor ya. Abi daha ne kadar kaldıracağım? Yakında da adam var.
Ah bir dört x'im olaydı.
Ben yeter gençler. Hadi iyi geceler.
Tamam abi geceler.
İyi geceler.
Arkaya dikkat. Ben size söyleyeyim.
Buradan
Beyler arkadan adam.
Beyler şu W'da adamlar var büyük yerde.
biliyorum.
Biz şuraya doğru çıkalım. Gelin şu tepeye çıkalım.
Önümüzde de adam var, önümüzde.
Şu tepeye çıkalım.
Ben Arif'e doğru gidiyorum abi. Dikkatli git Arif.
Herkes mi M dört aldı?
Yukarıdakiler göstermez ki.
Arif çok hızlı gidiyorum bak.
Abi safe oynayın orası. Bak sağımızda adamın olduğu yere şey düştü, gördün mü?
Aşağımızda var hemen şu şeylerin içinde. Yok hemen aşağımızda adam var.
Dur gelsin bizimkiler.
Yakın mı?
Bence şu yamacı tutalım, yamacı. Çatıda mı bu ipneler?
Adam gazın içinde lan.
Sağdakilere bakın lan bir de.
Oğlum şu adam biri dibimizde diyorum size.
Arif orası göstermiyor bak. Ben oraya gidemem bak. Vuracaklar orada bize.
Çok uzak sıkıyor.
Adam sisliyor amına koyayım ya.
Sağdan gelin. Gelin abi sağdan.
Gel geri geri gel geri gel.
Gel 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 sağdan. Gel sağdan. Yara yedik.
Aha. Eve atacak, eve atacak.
Tepemize düşmez merak et.
Ya
Adam
Ben gel
Arif.
dibimizde diyor.
dedim. Götümü yırttım değil mi? Göt ciğerimizi mi yırttım?
İki saattir gösteriyorsun ya.
Dibimizde adamı niye indirmiyorsunuz?
Gidin abi gidin. Ay, Aydın abi seyfe git Aydın abi.
Adam burada, sus sus sus.
Götten vurdum bir tane. Tut.
Temiz.
Çok güzel. Götten bir tane vurdum neye. Gelin şimdi. Aşama dört.
Bunu yapacaksın Arif ya.
Şatın şuraya.
Ali dura battı sana Ali.
Durumunu sikeyim gel. Dikey var burada.
Adamlar üstümüzde değil mi Ali bu sefer?
Evet.
Aynen.
Bir saattir millete sıkıyorlar. Helal olsun.
Drop attı. Ali drop'a mı gidiyor?
Bu drop aldırma.
<clears throat> Girmeyin abi evlere.
Drop çok açıkta yakın. Yakın yaklaşıyorum. Sağdan adam var, üstte de. Üstteki beni kesiyor.
Ben şu sağa gideceğim Ali'nin sağına.
Adam tam iki yüz on beş duvar dibi. Sağlı sollu da.
Ah be.
Yaklaş.
Adam sağdan geliyor Ali.
Geliyor mu?
Sağda uçtun. Ali sakin oyna Ali. Kill alacağım diye bak rushlıyorsun.
Gir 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 gir.
Üç adam.
Şu orospu çocuğu seni. Karla mı sıkıyordun sen?
Burayı var ya, yok ettim.
Bir kaldı.
Yok ettim abi orayı.
Burada adam var önümde Ali. Oo, oo.
Yok ettim yok.
Aman abi. A V M
Abi.
Oo, çok iyiydi.
ile bir kere sıkamadım.
Abi adamı bak şuradan bir çıktı, tam köşeden çıktı.
Abi yok ettim yok.
Arif kaç kill var?
Oğlum ben bir ara var üç adamı aynı anda vurdum.
Oğlum ben bir adamı düşürürken ikinciyi düşürdüm.
Arkada siktim bayılttım.
Arkaladı pezevenk. Arkaladı pezevenk.
Bak bak amına kodum ortalığın dur dur şimdi şey gelsin bir.
Çok iyiydi.